8 yıldan beri iktidarda. Bak rakamla konuşuyorum. Hayim Naum doktrini nedir biliyor musunuz siz?
Bilmiyorum.
Türkiye'yi harple yenmek mümkün değildir. İçinden yıkacağız diyor. Lozan'la. 7 madde uygulayacağız. Aç bırakacağız. Fakir bırakacağız. İşsiz bırakacağız. Türkiye'yi borca esir edeceğiz. Dinini değiştireceğiz. Böleceğiz. Birbirine çarpıştıracağız.
Bunlar olmadı ama Sayın Erdoğan döneminde de.
Bir dakika, oldu mu olmadı mı konuşacağız. Birbirine çarpıştıracağız.
Bir dakikamız
Yumuşak lokmayı yutacağız.
Bir dakikamız kalmış efendim.
Yumuşak lokma yapıp, yumuşak lokma yapıp yutacağız. Sayın Erdoğan iş başına başladığı zaman Türkiye'nin 1/3'ü Birleşmiş Milletler endekslerine göre fakirdi, şimdi 3'te 2'si fakir.
Ama milli geliri arttı Türkiye'nin.
Ne arttı? Milli gelirin içerisine borcu koyuyor.
Borca rağmen ona nispetle...
Borca milli gelir denir mi hiç? Çocuk aldatmacası ne artmış? Herkes kredi kartını ödeyeceğim diye kıvır kıvır kıvranıyor. Herkes geçim sıkıntısı çekiyor. Geçen gün bana en yüksek seviyede bir devlet memuru geldi. En yüksek seviyede. Hocam Avrupa'da filanca yerde şöyle bir makam var. Beni oraya tayin ettirin. En yüksek memur olduğum halde geçinemiyorum dedi. En yüksek memur geçinemiyor. Herkes geçim sıkıntısı çekiyor. Bütün basın satın alındığı için Bütün basın Siyonizm tarafından satın alındığı için bu gerçekler ortaya konulamıyor.
Yani bu makro kazanılan...
Bak diyorum ki halkı fakirleştirdi. Bir. İşsizlik %20. Efendim her zaman vardı. Vardı ama böylesi yoktu. Bundan başka borç. 80 senede gelen bütün hükümetler 80 milyar dolar borç yapmış. Bu 8 senede 580 milyar dolar borç yapmış.
Sayın Erbakan.